Kız bak, kalpleriniz üst üste gelmiş.
Yok be abla. Ne sevdiği?
Var var. Demek kalbinin kabarması bundan. Çok mu düşünüyorsun? Çok mu dert ediyorsun kız?
Yok be abla. Ne düşünmesi? Yok diyorum sana kimse.
Bak, aha bu bardak. O da kız seni çok seviyor.
Vallahi iyi uyduruyorsun ha Hacer abla. Gören de seni eş saatten falcı sanır ha.
Tamam, bitti. Yok başka bir şey.
Aa, ne oldu? Ne güzel bakıyordun.
Yok, bitti dedim ya kızım.
Hadi ya, öyle mi gör? Ne gördün söyle.
Bu iş olmayacak. O çocuktan sana hayır yok. Ah, kılıç. Sizin ayrılmanızı isteyenler var. Onların da istedikleri olacak.
Demek koskoca bir Muzaffer Bey Güllü'yü istetmek için çiftçi başısını yolladı ha?
Bak hele bak bak bak. Ne sandın lan?
Oh, Allah! Hele bir çiftliğe yerleşeyim. Allah'ını şaşırtacağım dünyanın. Zengin olduk Reşit emmi, zengin.
Zengin olduk ne demek? Dağ taş tarlası, tabanı, çifti çubuğu var Muzaffer Bey. Babana da dedim. Ne düşünüyorum biliyor musun?
Ne düşünüyorsun?
Güllü, Saloğlu'yla evlenince diyorum. Muzaffer Bey'in tomofili diyorum. Bir devrilmeli.
O zaman da adından yenmez. Olmadı mı? Beynine bir kurşun değiyorsun.
Hem sürdü dem devran yeter. Biraz da malını mülkünü biz yiyak.
Ha vallahi.
Giritli, bak hele. Şu bizim pikaba bir Hafız Burhan koy da neşemize cila olsun.
Tamamdır Cemşir Aga. Hemen şimdi.
Domuz. Yüzüme bile bakmadı.
Zaloğlu. Ne uyuyorsun be? Canım sıkılıyor burada.
Abim kızım canın sıkkınsa.
Pis. Sen de erkek misin be?
Niye kız ha?
Niyesi mi var? Defol git hadi.
Şşş. Kaçtan aşağı olmaz kız ha?
Ramazan!
Afiyet olsun. Buyur dayı.
Koç yumurtalarını getir.
Emrin olur dayı.
Sonra?
Ne sonra azizim?
Demek Voltaire.
Paşazade dalga mı geçiyorsun Allah aşkına?
Sen Voltaire'i yanlış anlamışsın.
Niçin yanlış anlayayım canım? Hem o kadar uzağa gitmeye ne hacet? Söyle bakalım. John Locke bilgiyi nasıl tarifliyor?
Bırak şimdi Locke'u. Senin, benim, hatta bu masadaki herkesin istikbali aslında neyle ilgili biliyor musun?
Locke olmadığına göre Hobbes'la mı?
Hayır hanımefendiciğim. İşte bunlar.
Dalga geçmeyin canım. Traktörün istikballe ne alakası var?
Alakalı. Çünkü traktör demek dinamik ziraat demek. Dinamik ziraat döviz demek hanımefendi. Velakin bu memleketi sizin partinin diline pelesenk ettiği gibi sadece dinamik ziraat ve döviz de kurtarmaz.
Öyle mi? Peki ne kurtarır? Liberalizm mi?
Sorarım sana Zekai'cim. Amerikan tipi demokrasinin aslında temeli nedir? Bu traktörleri yapan iş adamlarının şuuru. Yani liberalizm değil mi?
Bunları biliyoruz Paşazade.
O halde ne duruyorsun? Bas istifanı, gel bizim partiye.
Ya inkılaplar
Ha. İnkılap inkılap diye körün değneğini bellediği gibi hareket edemeyiz. Mesela bugün hala bu çiftlikte oturabiliyorsan bu beğenmediğin Menderes sayesindedir.
Ha! Hadi canım sen de.
Kabul etmiyorsun ama öyle. Menderes 5 sene önce toprak reformu kanununa itiraz etmeseydi senin ve benim gibiler bugün yanımızda çalıştırdığımız maraba takımı gibi çit sürüyor olacaktık. Yalan mı?